Merhaba arkadaşlar, Heronpuppy kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün Roblox'ta ne oynuyoruz? Her zıpladığımızda yaşlanma oyunundayız ve bugün oyunda her zıpladığımızda yaşlanacağız arkadaşlar. Ve şu anda 1 yaşında Heronpuppy olarak başladık ve bakalım ne olacak. Hazır mıyız? Dostum, gene bir oyun bulmuş. <laughs> Gene bir oyun buldum. <laughs> Oyunda zıplıyorum bak. Zıpladım ve bir yaş attı. Elime biberon geldi. Ne alaka? Elime biberon geldi. Ve böyle çılgınlar gibi zıplayarak arkadaşlar kendimizi yaşlandırmaya çalışacağız. İkinci yaşımdayım abi. Bir yaşta. 3 yaşında. Dostum, 4 yaşına gel. 4, 5, 6 okula gideceğim. 7 yaşına geldim. Evet, elimizdeki biberon gitti arkadaşlar. Ve bu şekilde gene parkurları yapmaya çalışacağız. Hard obby, medium obby, easy obby var. Ve zıpladıkça yaşlanırım abi. 9 yaşında bir Heronpuppy. 9 yaşında ne yapıyoruz? 9 yaşında okula gitmeye başladım artık. 10, 11, 12. Aa, boyum uzamaya başlıyor. Dostum, rabbit atınca ne olur? Rabbit atınca da büyük ihtimalle 232 yaş var rabbit atmama. Ne? Bıyıklandım. 19 yaşında sakallarım çıkmaya başladı arkadaşlar. 19'unda sakallarım çıktı. Rip diyor. Allah, burada parkur yapan ölüyor mu? Ne oluyor? Hard obby, medium obby, easy obby'ye doğru gidiyorum. 21 yaşındayım, 22 yaşındayım, 23 yaşındayım. 23 yaşında artık o 23 yaşında obby yapmaya başlıyor. Çünkü bebekken bu obby'yi yapamaz. Aa, 30 yaşında hayal. Allah! Dostum, saçlar gitti. <laughs> 33 yaşında kelleştik. Pala bıyık yaptı. Niye bize pala bıyık yaptın abi? 33 yaşındayız arkadaşlar. Zıplamak istemiyorum çünkü yaşlanıyorum. Ama ve lakin zıplayacağız. Çünkü obby yapmak için zıplamak lazım. Abi böyle bir şey olabilir mi gerçek hayatta? Her zıpladığımda 40 yaşına geldim arkadaşlar. Arkadaşlar 40 yaşındayım. Ve Claim Reward'ı aldığımızda bakalım ne oluyor? Artı 50 yaş verdi. Dostum, 90 yaşa çıktın. Arkadaşlar obby yaptığınızda artı 50 yaş verdi. 90 yaşındayım ve easy obby yaptım. Hard obby yapsak büyük ihtimalle 2000 yaşına mı gideriz? Kaç yaşına gideriz bilmiyorum. 90 yaşındayım. Yavaş dedim. He, 160 yaş kalmış rabbit atmama. Dostum, artık yaşlısın. Yaşlı olduğum için yavaş gidiyorum. Çok kötü. Dur bakayım, burayı bitirebilir miyim? Yaşlı adam burayı bitiremez ki. Burayı genç yaşımda bitirebilirdim ancak. 100 yaşına geldim. Ben dedim burayı bitiremem. Dostum, bunu yapsana bir güleyim. Dur bunu yapayım arkadaşlar. Bunu yaptığımızda bakalım ne olacak arkadaşlar. Iı, evladım. Evladım, çıkamıyorum evladım. Arkadaşlar burayı çıkamıyor bu yaşlı adam. Dostum, yaşlı adam sensin. Ya keşke hard obby'yi tamamlayabilseydik. Belki medium obby'ye doğru gidelim. Belki oraya yapamam yaşlı adam. Abi sakallarım uzuyor zıpladıkça. Gerçekten 119 yaşında yaşlı bir dede oldum arkadaşlar şu anda. Abiniz gitti abi gitti. 125 yaşında. Anne. Dostum, zombi oldun. Öldüm bence. Gel gel, galiba öldük arkadaşlar. Bir şey söyleyeceğim abi. Abi buradan oraya nasıl zıplıyor abi? Bu nasıl bir şey yaptınız abi? Dostum, bir diğer yerlere git. Arkadaşlar 120 yaşına kadar rabbit atma hakkımız var galiba. Dur bakayım, bir rabbitimizi atalım. Bence o parkurları yapalım. Bu arada trenli oyun falan da var. Hard obby'yi yaptığımızda kaç yaş veriyor bilmiyorum. 50 yaş mı? 500 bin yaşında olma var. Ne kadarmış 500 bin yaşında olma? 2499 Robux abi, şaka mısınız abi? VIP Zone 10 katı yaşlanırsın diyor. 399 Robux'a. <laughs> <laughs> 10 katı yaşlanma.
Dostum çok az kaldı, zıpla. Arkadaşlar bu ne oldu?
Zombiye döndüm arkadaşlar. Stay. Ve zombi mi? Zombi kalma öyle bir şey diyor arkadaşlar. Bir dakika, o zaman şu trene nereye gideceğimi şaşırdım arkadaşlar. O zaman trene doğru gideyim. Kırmızı ışık, yeşil ışıkta bir şey var burada. Red light, green light derken onun ne olduğunu anlamadım. Bu treninle sona kadar gidersek büyük ihtimalle çok büyük bir yaşlılık alabiliriz arkadaşlar orada. Bekle.
Dostum zıplamaya devam et.
Tren geliyor mu arkadaşlar? Ha, buna basmam lazım tren getirmek için. Aha bir geldi. Bindim arkadaşlar, gazla. Çekil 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 kanka. Aha gidiyoruz. Çocukla birlikte gidiyoruz. Dur şuna basacağız ha. O bir çocuk 26.000 yaşında. Abi adam insan değil artık. Metal bir şeye dönüşmüş. Ve ben daha henüz zombi aşamasındayım arkadaşlar. Yukarı vardığımızda ne olur peki?
Dostum varamayacak gibi.
Hayır. Hayır, tren yoldan çıktı. Tren yoldan çıktı. Arkadaşlar. Allah seni ne yapmasın ya. Bırak bana bunu, bana bırakın. Yukarıda yaşlanmak istiyorum ya. Aa gazda. Tamam bu çocukla birlikte gidelim. 3000 yaşında arkadaşlar. Artık adam ördeğe mi dönmüş, neye dönmüş? Rabbit atmama 71 yaş kaldı. Gene yoldan çıktı arkadaşlar. Rayda böyle Aa rayda gidiliyormuş. Rayda böyle gideyim mi arkadaşlar? Hadi. Oha evet rayda gidebiliyorum. Virajlarda yavaşlıyorum. Düz yolda gazlıyorum. <laughs> Yukarı vardığımızda kaç yaş verecekse Rabbit'imizi atalım. Bakalım Rabbit ne yapıyor arkadaşlar. Kesin tuhaf bir şeye dönüşeceğim şimdi, bak bekle. Bütün oyunculara explode diyor. Burger Rain diyor. Hamburger yağdırma falan diyor. Soldan da yaş alma var da almayayım ben şimdi onları. Birazdan alırız belki. Arkadaşlar geldim. Abi ne kadar verecek bakayım. Aa da geldim, harbiden geldim arkadaşlar. Climb the world dedi arkadaşlar. Oo 687 yaşına geldim.
Dostum tipe bak.
<laughs> Kafamdan kuru kafa oldu artık, yani kemiklerim çürüdü galiba arkadaşlar. Kafam kuru kafaya dönmüş. Abo zıpladıkça yaşlanıyorum hala. 700 yaşımda rabbit atayım bari. Bari 700 yaşında rabbit at be. Adam 700 yaşında rabbit atıyor be. 1000 yaşında ne oluyor acaba?
Dostum şimdi şey yap dostum, rabbit at.
Dur rabbit atam arkadaşlar. Artık rabbit atalım. Oo iki katı yaşlanacaksın diyor. Aha tekrar bebek olarak geldik ve rap. Huzur içinde uyuyor Heronpuppy. Artık bir mezar taşım var, şaka gibi abi. Her rabbit attığınız yere mezar taşı bırakıyorsunuz. Aa çok acayipmiş.
Dostum şey bir yap şimdi.
Dur 20 yaşındayım, gidiyorum arkadaşlar. Elinde biberonla çocuk zıplıyor. Şimdi bekle, hard hobby'yi tamamlayalım bakalım. Bunu genç yaşımızda yapabiliriz. Aa bak genç yaşımda daha iyi zıplıyorum. 30'lu yaşlarımda daha iyi zıplayabiliyorum. Ama gittikçe yaşlanıyorum. Allah. Geldim. Abi yaşlandıkça bunu tamamlayamam ki.
Dostum lütfen.
60 yaşındayım, boşa zıplamamak lazım arkadaşlar. Evladım. Evladım zıplayamıyorum. Aa, yanda aha geldim, harbiden tamamladım. Bakayım ne kadar yaşlanıyoruz. 470 yaşına gönderdi beni yani. 470 iddialı bir yaşa geldik gerçekten. 30 yaş sonra rabbit at diyor. Bir rabbit daha atabilirim.
Abo, o zaman daha fena yaşlanacağız o zaman. Bekle 10 yaş. Abi sıradaki rabbit attığımız o zaman biz naneyi yedik arkadaşlar. Aha da rabbit atlıyor. Bir tane daha attım. Aha da gittik gene geçmişe. Bir mezar taşı daha koydum. 1000K yaşında rabbit atabilirsin diyor. 15.000 yaşında bir adam var. 37,5 yaşına ne kadar Robux istiyormuş bakayım. Aha arkadaşlar şimdi bekle. Şeyi de tamamlayayım. Zor bir şey tamamlayalım. Neyi tamamlayak arkadaşlar? Zor bir şey. Aha şu dönen kuleyi tamamlayayım. Belki orada daha iyi bir şey veriyor olabilir. Red light ve green light'e niye giremiyoruz ya? Bunun içine girmek için çok yaşlı olmamız falan mı gerekiyor acaba? Abi bunlar zıplarken bir şey çıkıyor. Onu nereden alıyorsunuz onu acaba? İki katı current age tax. Ne diyor? İki katı yaş. Ha, iki katı jump'mış bu. Haydi bismillah diyorum. Koşarak gidiyorum arkadaşlar. Ha, zıpladığımızda üstümüzden kum saati çıkıyormuş. Herkesin aynı şey çıkmış. Ben de dedim onlardan farklı bir şey çıkıyor herhalde. Bu arada video beğenmeyi ve like'ınızı bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Abiniz gene sizin için acayip çılgın oyunlar bulmaya devam ediyor. Abi ben nereden buluyorum bu oyunları diyorsunuz arkadaşlar. Ben de buluyorum bu oyunları işte.
Dostum sen nerede buluyorsun? Ben bile görmüyorum.
Ben görüyorum, bunlar benim karşıma çıkıyor. Bunlar ben garip oyunlar oynadığım için öneride benim önüme çıkıyor arkadaşlar. Çünkü ben böyle garip ve saçma oyunlar oynamayı seviyorum. Bu arada kum saatinde free yazıyor ama oyunun grubuna katıl falan diyor. Oyunun grubuna katılmayacağız kanka. Yaşlı adam geldi. Bakalım ne kadar yaşlanacak. Aa da geldik arkadaşlar. Bakayım 78 yaşındayım. Oo, 1500 yaşına geldim. <laughs> 1500 yaş mı? Abi adam öldü öldü. 1500 yaşındayım arkadaşlar. Zıpladıkça 1600'e doğru gidiyoruz. Bir o bir daha yaparsak ki şunu yaparsak var ya Glass Bridge. Galiba bunun sonunda inanılmaz bir şey oluyor. Sağ. Abi direkt düştük. Sol, sol. Bak şimdi yazacağım arkadaşlar. Yazarak yapacağım ve bunu bitireceğim. Çünkü bu çok verir. Sol. Sol. Bir sol daha. Sol sol.
Dostum Allah aşkına.
Sağ.
Dostum güzel taktik.
Sol sol sağ. Bir sağ daha. Hayır. Sol. Sol. Sağ. Sol. Sol sol sağ. Sol yazacağız arkadaşlar. Bunun sonunda var inanılmaz yaşlanacağımı düşünüyorum. Sol sağ. Hayır ya. Bekle sol. Sol. Sağ. Sol. Sol. Aa da sol. Geldim abi. Sol yazdım. Bir sol daha var mıdır? Ya abi bir kere de olsun ya. Sol. Kafam karıştı. Sol. Sağ. Sol. Sol. Sağ.
Dostum inşallah yapacaksın. 2025'te 2100'de yapacaksın.
2100'de yapacağım. Sağ. Ama çöktü. Niye öyle oldu arkadaşlar? Sol. Sol. Aa değişti. Abi belli bir süre sonra değiştiriyorlar mı bunu? Abi bunu belli bir süre sonra değiştiriyorsanız ben bunu nasıl yapacağım ya? Aa ortadan gidiliyormuş. Gidebilir miyim arkadaşlar ortadan? Hile yapacağım arkadaşlar, bekle.
Bir sağ bir sol atlayacağım. Bir sağ. Böyle. Böyle. Ha, durduruyor. Niye böyle bir şey yaptınız abi şu anda? Durduruyor arkadaşlar oyunu ya. Değiştirdiler oyunu ya. Durdum abi. Aa, bunda var ya hile yapılmaz arkadaşlar. Hadi be, gidiyorduk abi ya.
Dostum değişti artık.
Artık değişti arkadaşlar. Bunun taktiğini çözdüler. Arkadaşlar bunu bırakıyorum ya.
Dostum Allah aşkına.
Çık artık buradan, lütfen çık. Lütfen çık. Lütfen çık, sinirlerim gitti abi. Arkadaşlar 1800 yaşında bırakacağım. 1000, 1000, 2000 yaşında bırakayım. Dur, 2000 yaşında bırakayım. Bu arada 3 Robux'ta zaten upgrade yapılıyormuş abi. 3 Robux'a bir sürü upgrade atıp yaşımı daha da büyütebilir miyim bekle. Oo. Evet yapılıyor. 5 Robux'a da daha fazla büyüyebilirsin diyor. Dur dur dur, buradan yapayım.
Dostum bunu niye yapmıyorsun?
Biz bunu niye yapmadık abi ya? Bekle. Aa da bir yaş daha attım. 1995 2000 yaşında bir Heronpuppy abiniz var şu anda. 2000 yaşında zıplıyor. 30 katı 30 katı artar diyor arkadaşlar. Hazır mıyız? 30 katı 30 katı. Şu an serverda arkadaşlar 3. sıradayım yaşlılıkta. Ama bakın şimdi arkadaşlar 100 katı 100 katı artacak. <laughs> Bütün Robux'umu vereceğim buraya şimdi. Bütün Robux'umu buraya basacağım arkadaşlar. Oha 210 210 artacak diyor. 1000 1000 artsa var ya, her zıpladığımda 1000 1000 artıyor, düşünsenize. Son Robux'umu verdim galiba. Daha veremem. 53 Robux'um yok. Bitti arkadaşlar. Zıplayayım bakayım. Aha, harbiden server'ın birincisi olacağız şimdi, izleyin. Server'da en yaşlı 27K arkadaşlar ve ben şimdi 27K'yı da geçip orada bitireceğim. Oha.
Dostum kafana bak.
Kafamdan bir şey çıktı. Kafamdan bir şey çıktı abi. Kafamdan bir şey çıktı abi. Aha, her atladığımda arkadaşlar en yaşlı ben olacağım artık. Artık en yaşlı benim beyler. 8 rebirth atmış çocuğu geçiyorum ve onu geç artık. Onu geçiyorum ve geçtim artık. Arkadaşlar birinci benim. En yaşlı benim. Bakın tipime bakın. Peki 100K yaşımızda ne olur acaba? 100K'yı tahmin bile edemiyorum. Ne diyor? Join every 24 hours for 1.26 milyon age mi? Oo. Oo. 1.3 milyon oldum. Her 24 saatte 1 milyon 26 veriyormuş burası. You can claim. 23 saat sonra tekrar ödülünü al diyor. Millet buradan ödül almanız lazım. Bunlar buradan ödül almıyor. Abi buradan ödül alın. Buradan ödül alın. Gelin buradan ödül alın. Buradan ödül alın. Buradan ödül alın. Birini daha yaşlandırayım dur. Guys come diyeceğim. Bunlar burayı görmemiş. Guys come. Guys come.
Gelin. Gelin gelin gelin. Bakın bedava bedava bedava. Bedava. Abi buradan alsanıza E'ye basıp. Almadıklarına %100 eminim ya. Her server'a girene 1.26 milyon yaş veriyormuş.
Dostum bunlar almıyor.
Gel gel gel. Gel. Alın şunu, şunu alın. Bunu alsanıza. Ya niye almıyorsunuz ya? Ya galiba bilmiyorlar. Hey. Guys. Arkadaşlar beni de anlamıyor bunlar. Gelin diyorum E'ye basın şuradan alın ya. Alın abi, bir tek ben yaşlıyım şu an. 1.3 milyon yaşındayım arkadaşlar. Zıplıyorum arkadaşlar. 1.18, 1.319. Daha ne kadar yaşlanayım arkadaşlar. Burada bırakıyorum. Keşke şunu alsalardı 1 milyon olurlardı ama almıyorlar onu. Orada onu vereceğini düşünmüyorlar büyük ihtimalle. İzleyen herkese teşekkürler arkadaşlar. <laughs> Videoyu burada bitiriyorum. Güzel bir oyunda, eğlenceliydi. Umarım sevmişsinizdir. Sonraki videolarda ve bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.